Arkadaşlar merhaba. Bugün eğitim kanalımızda Google Chrome İngilizce Türkçe diline nasıl çevireceğiz? İndirdiğimiz Google Chrome'u İngilizce olarak karşımıza çıktı ve bunu Türkçe olarak nasıl ayarlayacağız dillerden, onlardan bahsedeceğim. Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Şu an Google Chrome İngilizce olarak karşımızda. Biz burayı nasıl Türkçe yapacağız? Bunlardan bahsedeceğim. Buradaki sağ bölmede 3 noktaya basıyoruz. Setting ayarlarına gireceğiz. Setting ayarlarına girdikten sonra buradaki Advanced olan yere giriyoruz. Burada diller ayarında Language yazan yere tıklıyoruz bir kere. Bakınız karşımıza hemen çıktı. Buraya bir kere tıklıyoruz. Burada hazırda Turkish yazıyor. Yani Türkçe olarak. Ben bunu ayarladığımda burayı tıkladığım anda yeniden başlatacağım. Ama sizde böyle olmazsa buradaki ayarlardan Türkçe yapıyoruz. Buradaki ayarlardan Türkçe yapacağız arkadaşlar. Pardon, yanlış yaptık. Buradan bakıyoruz. Bakalım. Burada şu an yok herhalde. Buradaki olduğu için. Hadi biz bunu Revo yapalım.
T yazalım. Evet. Burada bir karışıklık oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Buradaki yere olan yere boş olan kutuya tıklama yapıyoruz. Buraya kaydediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldi. Biz burayı buradaki ne yazıyor? Display Google Chrome in this language olan yere ne yapıyoruz? Bir kere tıklıyoruz. Baştan başlatmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu an İngilizce olan yerimiz Türkçe olmaya başladı. Tekrardan yenileyelim sayfamızı. Girelim. Evet. Şu an Türkçe oldu. Tekrardan bakalım. Diller olan yer. Evet. Buradaki olan yeri de kaldırabiliriz. Okuduğum dilde olmayan sayfaları çevirmeyi öner olan yeri de kapatıp burayı açık tutmamız gerekiyor. Yani burayı tekrar bir İngilizce yazı yerlerini Türkçe'ye çevirmesi için arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Eğer video işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.